Arkadaşlar tablete top geldi.
Video kapandı. Biz de şimdi aynı yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Çağatay'a topu hızlıca bir şekilde attım.
Evet.
Ama o top tablete geldi, tablette düştü. Düşünce de işte ekran.
Video bitti.
Aynen video bitti. Ekran değdi, video bitti.
Evet. Ben bunu atmadan bırakmam arkadaş. Ya da galiba atmadan da bırakabilirim. Belli olmaz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Girmiyor.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Girdi, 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 girdi.
Girmedi. Girmedi.
Girmedi mi?
Girmedi.
Girmedi mi?
Girmedi vallahi.
Oğlum tarağı marağı bıraktım valla.
Girmedi.
Topu at bir. Bana at bana.
Niye? Yok.
At şunu düz at. At dedik de öyle mi at dedik?
Neyse. Bayağı zor arkadaşlar bu. At bakalım. Batuhan çıkar mısın? Hadi at. Doğa.
Tamam atıyorum.
Gel. Tamam.
Kamera biraz yerinde.
Evet.
At.
Ya yukarıdan atayım derken
Çekecektim. Çok yukarıdan.
bak bu şunu atacağım. Ah, ah hayır. Biraz da şöyle yapalım.
Çok güzel bir video çıkacak bence bundan.
Of olmadı ya.
Oha lan.
Ah.
Oh, bak artık kameraya gelmesin diye şu taraflara atıyorum tamam.
Bak bu girecek.
Yok.
Evet.
Yatma mı yapıyorum?
Hayır.
Kafadan gidersen var ya.
Yok. <laughs> Girmedi. Çok terledim ya. Yok arkadaş.
Artık yoruldu Çağatay ya.
Çok zor ya.
Bayağı zor bir şey. Arkadaşlar biz video çekmeye devam edeceğiz. Bu videoyu kapatmıyoruz ama bundan sonra da video çekmeye devam edeceğiz. Çağatay atana kadar. Video çekmeye devam edeceğiz. Görüntü kalitesi kötü olabilir. Tablet değişikliği, kamera değişikliği yapacağız. Tablet değişikliği bizim için de. Ya hem korktum hem attım diye sevindim. Tablet değişikliği olabilir.
Of. <laughs>
Değişikliği olabilir.
Zor sustu bir anda.
Şu lamba da düşebilir. Başka da bir şey demiyorum. Güzel mani yaptım.
Haydi artık. Ah!
Dedi.
Yok, girme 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 girme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Girdi! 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 Girdi be, yes!
Girdi be, yes be, girdi be, girdi. Girdi.
Of! Olmaz böyle bir şey.
Süper oldu be. Süper be, girdi be.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalmayı unutmayın.
Bay bay.